Evet e, sevgili hemşehrilerimiz, e, devrek simidini Küçükçekmece'de e, üretmiş bulunmaktayız. E, vatandaşlarımıza, hemşehrilerimize hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Evet, e, inşallah bundan sonra bu tada göre üretim devam edecek inşallah.
Aynen öyle. E, devrek simidini buradaki hemşehrilerimize tattırmaya devam edeceğiz Allah nasip ederse.
İnşallah. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Koy koy, tamam. Devam edelim. Sen canlı görüntü alıyorsun. Hmm. Tamam. Al getir onu bana şimdi. Bak.
Koy oğlum şöyle
Evet arkadaşlar, tarihi bir gün. Devrek simidi.
Devrek simidi dedik ve devrek simidi pişirdik öyle mi?
Afiyet olsun. Evet, devrek simidini üretmiş bulunmaktayız.
Elinize sağlık.
Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Allah hayırlı ve uğurlu eylesin.
Amin amin.
Rabbim bol bereketli kazançlar.
Bir tane fotoğraf alalım, şöyle şey yapalım.
Şöyle.
Bir simit yapıyoruz efendim. Buyurun bir yiyin bakın. Bütün al, bir tane ver abi, bütün ver, bütün. Devrek simidi de yaptık bir tane.
Zonguldak devrek simidi.
İstanbul'da bunu üreteceğiz inşallah. Onun için bugün bir denem.
Zaten biz hep buradan alıyoruz abi. Her şeyimizi burada baktan.
Eyvallah. Eyvallah. Al.
Bakkaldan almıyorum, buradan alıyorum.
Eyvallah abi, eyvallah.
Ki inanın buranın her zaman sıcak, her zaman taze.
Nerelisiniz?
Eyvallah.
Bunu doğumumda buradayım. altmış dört senedir buradayım. Burada doğdum. Hadi afiyet olsun.
Sağ olun, teşekkür
Teşekkür
Eyvallah.
Sağ ol abim, eyvallah.
ederim.
Evet arkadaşlar, şöyle bir gezelim bakalım.
Sen şeker atıyor muydun Alaaddin Bey?
Ben atacağım.
Yakışıklı bir karper peynir getirseydin ya, onunla yeseydin.
Evet, e,
Oğlum al da gel bak.
Kahvaltı hep bunu kullanırız.
Kalpte peynir al bak. İyi akla getirdin.
e, Hasan Bey, bugün devrek simidi ile alakalı bir tanıtım yapıyoruz.
Buyurun efendim. Çok güzel.
Yediniz, yiyorsunuz, neler söyleyeceksiniz?
Vallahi sadece şunu söyleyeyim. Harika olmuş, süper olmuş. Ellerine sağlık. İnşallah İstanbul'un her köşesinde bu taze, bu güzel simidi yemeği görmeyi ben arzu ediyorum. Hepimize afiyet olsun, hayırlı uğurlu olsun. Rabbim bol bol bereketli kazançlar nasip eylesin inşallah.
Eyvallah.
Teşekkür ederim.
Evet.
Simidini yesin mi?
Bugün e, Batı Karadeniz İş İnsanları Derneği'nin e, bir projesi olarak Zonguldak Devreğimizin meşhur e, simidini e, dernek başkan yardımcımız e, Sayın Ahmet Çarşambalı kardeşimiz buradaki çarşı fırın e, e, kendi fırında üretti ve şu anda değerli başkanlarımızla beraber e, tadına baktık.
Eyvallah.
Çok güzel olmuş. E, başkanımızın belirttiği gibi Hasan başkanımızın.
Bir dakika, bir dakika. Evet, sonra
Evet.
Burada amaç şuydu, bölgemizin kısaca toparlayacak olursak bölgemizin e, ürünlerini, bölgemizin yöresel ürünlerini İstanbul'da Batı Karadeniz, Batı Karadeniz İş İnsanları Derneği olarak bunları daha da ön plana çıkaracak çalışmalar yapmak, buradaki pazar payını artırmak ve buradan da e, belli iş adamlarımızı ve bölgemizin tanıtımını yapmak istiyoruz.
Evet.
Hayırlı uğurlu olsun.
Eyvallah, teşekkür ediyoruz. Devam et.
Evet, evet. Simidimiz çok lezzetli. Ayrıca tatlı. İnşallah bütün İstanbul'un tadı da çok güzel.
Gerçekten çok güzel ama şaka bir tarafa.
İnşallah, inşallah İstanbul'da bu güzel simidin tadını e, vermeye çalışacağız.
Afiyet olsun.
Devrek simidi olarak. Evet.
Devrek simidi olarak. E,
Bir de kel simit var. Ondan yok değil mi?
Evet.
Onu sonra mı?
Kel simit.
yakında Devrek simidi İstanbul'ların hizmetinde.
Onu sonra yapacağız inşallah.
Eyvallah.
Sağ olun, var olun.
Teşekkür ederiz. Evet başkanım.
Ben Kastamonu Pınarbaşı Kapancı Köyü Dernek Başkanı Yaşar Doruk. Ben e, Zonguldak Kilimli doğumluyum. Memleketim Kastamonu. Biz e, küçüklüğümüzde bu lezzetlerle, devreğimizin meşhur bu devrek simidiyle küçüklüğümüzü yaşadık. Bunlarla büyüdük. Bu tatları gerçekten İstanbul'da özlemiştik. Değerli dostumuz Ahmet Bey, Batı Karadenizler İşçi Adamları Derneği'nin üyesi. Değerli dostumuz Ahmet Bey'in e, Küçükçekmece Cennet'teki çarşı fırınında ürettiği bu e, güzel simitleri bugün tadarak gerçekten çocukluğumuza döndük. Bu güzel tatları yerinde tattık. İnşallah bundan sonra Ahmet Bey ve diğer e, Devrekli ve Zonguldaklı e, esnaflarımız bu güzel simidi bizlere tekrar e, bunları yaşatarak bize çocukluğumuzda yediğimiz bu güzel lezzetleri e, devamlı yeme ve e, bulma fırsatı verir. Hepinize, bütün başkanlarıma teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Hayırlı günler.
Fotoğraf alalım. Sen neler söyleyeceksin devrek simidiyle alakalı?
Devrek simidi bu güzel İstanbul'un cumartesi akşamı hepimiz için keyifli bir çay simit e, birlikteliğiydi.
Lezzet.
Hemşerimize hem ben çalışmalarında, ticaretinde başarılar, bol kazançlar diliyorum. Devrek simitinde de İstanbul'a tanıtmanın ilk adımlarını hep beraber atmış olalım inşallah.
Eyvallah. on sekizlik çivi. Buyurun dostum.
Efendim değerli dostlar, cümleden hepinize, herkese hayırlı bir hafta sonları diliyorum.
Simit devrek simit olarak var yani.
Efendim dostlar,
Güzel onu öğrenmiş olduk.
Batı Karadeniz bölgesinin yedi ilinden oluşan Düzce, Bolu, Zonguldak, Bartın, Karabük, Kastamonu, Sinop illerinden oluşan ve ee, Batı Karadeniz İş İnsanları Derneği'nin yönetiminin, başkanlarının ve yönetiminin her
Demli olanmış abi. Çan, Çankırı.
Nescafe versem simit de gitti.
memleketleri bölgesine göre adım attıkları bir projeler vardır. O projeler e, her yörenin, her ilin kültürel değerleridir.
Oğlum su ver buraya, birkaç tane su getir.
Bu kültürel değerlerde, kültürel değerlerde e, tabii ki ilk projeye Zonguldak ilinin Devrek ilçesinin meşhur olan simidiyle yola çıkıldı.
Hızlandır.
Tabii zamanla bu bu şekil kalmayacak. yedi il demiştik bölgede. yedi ilin e, her ilin, e, her bölgenin her ilinde farklı değerleri var. Farklı e, kültürel değerleri, sanatları var. Bunları faaliyete geçirmek için e, projeler yürütülecek. Ben burada e, Batı Karadeniz İş İnsanları Derneği'ne e, teşekkür ediyorum ve aynı zamanda yönetiminde olan e, Çarşı Fırın sahibi Ahmet Çarşambalı kardeşimize, BASİAD Yönetim Kurulu'ndaki üyemize ve kendi elleriyle yaptı pekmezli devrek simidi. Ellerine sağlık, emeklerine sağlık diyorum. Hayırlı olsun diyorum. İşlerinde başarılar dilerim.
Nasıl olmuş? Lezzeti nasıl?
Lezzeti çok güzel. Bu pekmezlidir. Türkiye'de seksen bir ilden farklıdır bu simit. Pekmezlidir yani. Normal e, hamur simidi ya da e, fırın simidi falan değildir. İçinin katkıları farklıdır. Herkese tavsiye ederim. Küçükçekmece'de Çarşı Fırın.
Bugün tarihi bir gün ama aynı zamanda.
E, bugün tarihi bir gün. E, yolunuz düşerse bir uğrayın veya bizlere ulaşın. Biz adresi tarif ederiz. Gelin unlu mamullerinizi buradan e, alışveriş yapın. Herkese saygılar sunuyorum tüm başkanlarımıza.
İnnemel a'malü binniyat.
Kayda girdin mi? Kırmızı yandı mı? Ben göremiyorum. Bir bakayım. Tamam, güzel. Ne de konuşuyorduk ya anasını bu. Şuna bak. Sohbet.
Aynı Bardağı
Sohbet sohbet. Evet.
Öylesine işaret mi çakıyor? Ne yapıyor?
Batı Karadeniz İş İnsanları Derneği olarak efendim bölgemizin lezzeti olan devrek simidinin üretimini bugün sevgili başkan yardımcımız Ahmet Çarşambalı'nın e, mekanında yaptık, yedik efendim. Biraz sonra e, katılımcıların da görüntülerini izleyeceksiniz. Simit yapılmış. Bu e, on beş e, Eylül tarihe geçecek olan bir gündür. İstanbul'un tamamında inşallah bu lezzeti tanıtmak, bu lezzeti bütün hemşehrilerimize tattırmak için, İstanbullulara tattırmak için bir adım attık. Bunun adımını burada hep beraber birbirinden değerli insanlarla attık, yedik. BASİAD olarak efendim bu projenin takipçisi olacağız. Önümüzdeki haftalarda seri üretim yapılacak. Daha e, eksikleri var. İnşallah Zonguldak devreye gitmiş kadar, bu lezzeti tatmış kadar efendim olacaksınız. Ahmet Bey'e teşekkür ediyoruz. Ustamıza teşekkür ediyoruz. Efendim on beş Eylül İstanbul'da Batı Karadeniz bölgemizin o meşhur simidi, devrek simidinin üretildiği gün olsun. Efendim teşekkür ediyoruz. Herkesi bu lezzeti tatmak için Beylikdüzü'ne bekliyoruz efendim.
Tamam, kısa kes, kısa kes. Fazla uzatma.
Küçükçekmece.
Boş konuşma. Devam et kardeşim.
yirmi beş Eylül.
Hı?
Tarihi
Bunu şimdi millet çok sevdi.
Kayıtta mısın? Tarih yirmi beş Eylül Cumartesi. Bu simidi hep birlikte inşallah yemek nasip olacak. Abi kalkma.
Çok sevdiğin için.
Nasıl?
Çok sevdiğin için böyle yapıyorsun, değil mi?
Çekim devam ediyor Alaaddin Bey.
Kesinlikle çok seviyor. Tamam çık çık tamam çık. Şey yok abi.